Buradan düz bir şekilde git.
Bir şey söyleyeyim, beni bıraktınız ya orada. Beni bıraktınız işte, ben orada kayboldum.
Sümeyye ablam.
Gözüktün.
Sümeyye ablam haritacılık falan yapamaz.
Lanet olsun. Lanet, lanet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Geri git.
Nereye? Nereye gidiyorsun?
Yürü aslanım. Yürü bas.
Nereye diyor ya bir de utanmadan.
Ki yer yön konusunda ben berbatım.
Allah.
Haberi yok.
Resetledim. Hadi.
Neyse, ha tamam. Tamam. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bak. Gidelim.
Göründüm mü Nihan abla?
Zaten oyunu da bozdum.
Tamam.
Resetlediniz diyor. Tamam.
Görünmemişim. Devam. Bir dakika. Şimdi azıcık bekleyin. Buraya bakıyor kamera. Dur.
Hı, hı. Eğilmem mi gerekiyor?
Koşalım bence.
Görünmedin.
Bakmayın, bakmayın.
Devam. dört.
Tamamdır.
<chuckles>
Hallediyoruz. Yürü bakalım.
<laughs>
Agalar muhtemelen gözükeceğim.
Ya hayır ya.
Gözükürsen tek yapmak zorundasın Sü- Sümeyye abla.
<chuckles>
Yapmam ki. Kapatırım oyunu, Valorant geçerim. Umurumda olmaz.
Sümeyye hadi. Hadi.
Kanka annem rahatsız etti ya.
beş.